Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, biliyorsunuz ehli sünnetin en büyük özelliği, çevremizdeki din adamlarının en büyük özelliği, dine ilave etmek. Sürekli bir şeyleri dine katarlar. İşlerine gelmeyen şeyleri de dinden çıkartırlar. Örneğin Allah kalplerden geçenlerden dolayı hesaba çekileceksiniz diyor. Onlar çıkartıyorlar. Hayır. Çekilmeyeceksin diyor. Bakara iki yüz seksen dört bakabilirsiniz. Bir de dine ilave ettikleri var. İşte bu dine ilave ettiklerini dinde yok, özür dilerim, İslam'da yok isimli bir kitaptan görebilirsiniz. Çok güzel bir kitap, başucu kitabı. Çevrenizdeki insanlara sayfa sayfa sorun. Bu İslam'da yokmuş, yani Kur'an'da yok. Nasıl girdi? Fikrin nedir? Nasıl oluyor? Bir de bu Azerbaycan'da yasaklanan bir kitap dostlar. İslam'da yok kitabı Azerbaycan'da yasak bir kitap. Yazarı Azerbaycanlı Allahu alem. Elşat Miri. Elşat Miri'nin İslam'da yok kitabı bizim ehli sünnetin de kızacağı bir kitap. Neden? Mesela İslam'da sihir yok, İslam'da seyitlik yok, İslam'da muta nikahı yok, İslam'da çocuk evliliği yok, İslam'da ölüye Kur'an okuma yok diye başlıklar böyle gidiyor. Ve tabi bunları güzelce de delillendirmiş. Hoş bir kitap, tavsiye ederim. İslam'da yok. Şaşıracaksınız. Çünkü Türkiye'de bunların hepsi İslam'da var. Bir çoğunluğu bunlara iman ediyor. Ama yok olduğunu tabi bilmeyen de var da bazıları da işine gelmiyor, bilmiyormuş gibi davranıyor. O da ayrı bir mevzu. Şimdi arkadaşlar ehli sünnetin palavraları bitmez biliyorsunuz. Bu palavraların da başında oynayanlar sürekli aynı insanlar. Şimdi dinini eğlence ve oyun aracı yapan hokkabazların bir numarası Bitirim Hoca. Ee, bu adam cemaatini güldürmek için ne söyleyeceğini şaşırmış bir vaziyette, kontrolden çıkmış vaziyette videolar yapıyor. Artık kontrolden çıkmış adam. Yani doktor görse kendi haline bırakın der. Ama biz bırakamıyoruz. Çünkü dinimize bu iftiraları atıyor. Resul'e iftira atıyor. Allah'a ve Resulüne saygısızlık yapıyor. Biz Resul'ün ümmetiyiz dostlar. Bu adamlar Resul düşmanları.
Bakın nasıl bir düşmanlık yaptığını buyurun yeni palavrasıyla dinleyelim. Şimdi diyeceksiniz ki ya işte bu adam elli bin ton kahvaltı yaptıran, e, hurilerle her ilişkiye girdikten sonra tekrar o hurilerin bakire olduğunu iddia eden bir adam diyeceksiniz de. Adamın girmediği konu kalmadı, girmediği branş kalmadı. Şimdi e, iç hastalıkları uzmanı olarak, dahiliye uzmanı olarak sizi cennete götürüyor. Bakın şimdi nasıl cennete giriyorsunuz. Şaka değil gerçekten. Hapşır cennete gir. Çok hapşırsan cehennemlik olursun. Yani ölçü önemli. İşte bu beyin yamyamlarının e, böyle deşifre ettikçe belki aranızda şöyle düşünen olabilir dostlar. Başlamadan söyleyeyim. Ya bunların hepsi aynı değil mi? Hayır, hepsi aynı değil. Hepsi farklı farklı mikrop. Hepsi farklı farklı necis. Ve hepsinde farklı bir üslup ve metot var. Gülerek iftira atıyorlar, ağlayarak iftira atıyorlar. Düşünerek iftira atıyorlar, uyuyarak iftira atıyorlar. Ne yaptıkları belli değil. Şimdi buyurun hep beraber şu çok basit ama özünde din ile alay eden, hükümler ile alay eden basit videoya şöyle bir bakalım. Gayet.
Hazreti Osman radıyallahu anh hapşırdı. Efendimiz aleyhisselatü vesselam dedi ki müjde sana ya Osman. Şu gelen Cebrail aleyhisselamdır. Allah Celle Celaluhu'dan bana haber getirdi ki hiçbir mümin yoktur ki peş peşe üç kere aksırsın da onun kalbinde iman sabit olmasın. Tirmizi Hakim'de geçiyor. Konuş.
Şimdi Tirmizi Hakim'de geçiyormuş. Hazreti Osman hapşırmış. Allah Resulü de demiş ki üç kere hapşıran tamam, sorun yok. Tekrar dinlersiniz. E şimdi ya kardeşim, bir kere Hazreti Osman zaten cennetle müjdelenen on sahabeden birisi. Hapşırmasına ne gerek var? Hapşursa ne olur, hapşırmasa ne olur? Sizin hadislerinize göre daha yaşarken cennetlik olanlardan dördüncü kişi. Bu kadar basit. Şimdi ama yok. Şimdi hapşırdı, ekstra mı cennetlik oldu? Hapşırdı, zaten cennetlikti, mertebesi mi arttı? Ya da müjdelenen on sahabe hadisi bundan daha mı sonra geldi? Belki de cennetle müjdelenen on sahabe hadisi bu hadisten sonra söylendi. Yani önce hapşurdu, cennetlik oldu. Daha sonra da on kişinin içinde ismi çıktı. Belki de cennetle müjdelenen on kişi arasına girme sebebi üç kere hapşırmasıdır.
Şimdi Tirmizi demiş bunu. Yani Tirmizi mi diye? Dur bakayım kimdi? Bakalım bir daha dinleyelim.
Aleyhisselam'dır. Allah Celle Celaluhu'dan bana haber getirdi ki hiçbir mümin yoktur ki peş peşe üç kere aksırsın da onun kalbinde iman sabit olmasın. Tirmizi Hakim'de geçiyor. Konuşurken
Arkadaşlar bakın, Müslüman olmanız kafi. Eğer bir Müslüman üç kere üst üste hapşırırsa, iman ediyorsa, Müslümansa cennetlik. Tabi biraz sonra konuşurken kıvıracak da o kıvırma yerine kadar bunu bir düşünelim. Şimdi adam bu esnada telefonu çaldı, çıktı gitti. Ne duydu bu adamdan? Her kim ki iman eden birisi, bir Müslüman üç kere peş peşe hapşırırsa onda iman sabittir, yeri bellidir. Ne olacak şimdi? Tirmizi oldu. Tamam, Tirmizi'den yedik, üç kere hapşurduk, cennete gittik. Sonra ne oluyor?
aksırmak sözün doğruluğuna işarettir. Ben şimdi burada bir şey konuşuyorum.
Bak, konuşurken aksırınca sözün doğru olduğunun delili oluyormuş. <laughs> Ya arkadaşlar hakikaten e, bu insanların peşinden giden binlerce insan var. Bu komik adamların, yani çaktırmadan stand-up yapan bu adamların bir sürü de seveni var. Adamın söylediği lafa bak yani. Adamın söylediği lafa bak yani. Konuşurken hapşırdı mı? Ha bak doğru söylüyormuş. Hapşırdı. Hapşırdı kardeşim, görmüyor musun? Demek ki doğru söylüyormuş. Böyle bir kafa. Devam ediyoruz.
Yusuf hapşırdı. İşte bu kadar doğru dersem yalan çıkmam. Taberani Hakim'de geçiyor.
Ya Taberani hakimde geçiyormuş. Taberani'nin hakimde geçiyorsa bir adam konuşurken hapşırdıysa onun söylediği doğrudur. Sizin beyninize turp suyu sıkayım mı?
Dua ederken aksırmak duanın kabulüne işarettir. Aksırınca
Bak, dua ederken aksırmak duanın kabulüne işarettir. Ben o kadar hoca dinledim, dua ederken hapşıran hiç görmedim. Siz hiç hapşıran hoca gördünüz mü vaaz verirken? Allah'ım fakire fukara yardım et. Hapşı! Tamam. Fakir fukara kurtuldu. Niye? Hoca dua ederken hapşırdı. Bitti. Yani olay o. Anlamaya çalışın. Onun için anlatmaya çalışıyorum.
elhamdülillah diyen göz ağrısı görmez Taberani. Bundan sonra
Bakın, göz ağrısı görmezmiş Tabarani. Bittikten sonra hepsini bir kere, zaten bir dakika dostlar, bir dakika on saniye. Baştan sona tekrar dinleteceğim. Keyfini çıkartacaksınız.
hapşırınca bu niyetle elhamdülillah deyin, o gözlüğü çıkartıp atarsınız. Bak haberiniz olsun.
Ya diyor gözlüğü çıkart at. Elhamdülillah. Gözlüğü, gözü de iyileştirdi.
Ama yakin lazım ha. Hoca ben yaptım olmadı, senin yüzünden gözlüğü kırdım demeyin bana sonra. Üç defadan fazla
İşte bu yakin ne demek biliyor musunuz? Yakin, bunlar da çok ilginç bir kelimedir. İmanlı olmak demek. Yakin iman sahibi. Yakin.
Bu yakin kelimesini duyduğunuz zaman söyledikleri eğer olmuyorsa sebebi yakin meselesidir arkadaşlar. Gerçek manada iman sahibi değilsin manasına gelir. Eğer yakin imanınız varsa hapşırdım gözlük iptal. O yüz yirmi beş derece, yüz derece ya da yetmiş beş derecelik gözlük çöpe gidiyor. Niye? Hapşırdın. Hapşırdığın zaman yakin de imanın varsa gözlüğü at gitsin. Demek ki bu şişenin dibi gibi gözlük takan ehl-i sünnetin hocaları ya yakin değil ya hapşırmasını bilmiyor. Öyle mi? Adam zaten imam. Elini eteğini öptüğünüz adamlar. E adamın halen gözlüğü var. Hapşırmıyor mu? Hapşırmasını mı bilmiyor? Hapşırdıktan sonra ne diyeceğini mi unutuyor? Ya da imanı mı yok? Yakin imanı mı yok? Beyin yamyamları.
Aksıran nezle olmuştur demektir. Ebu Davud. On kere hapşırdım elhamdülillah evliya oldum demeyin sakın ha. Kuvvetli aksırmak da şeytandandır. Ya.
Hayırlı olsun. Şimdi aksırmayı anlattı, anlattı, anlatma. Kuvvetli aksırdığın zaman şeytan oluyorsun mesela. O şeytanın işi. Arkadaşlar hakikaten geçenlerde yanlışını söylemiştim. Yorumlardan doğrusunu öğrendim. Sağ olsun dostum biri doğrusunu yazmış. Bunlardaki beyni kuşa taksan ters uçarlar. <laughs> Doğrusu, hakikaten doğrusu. Bu adamların e, böyle bir kafa yapıları var. Adam hapşırmak üzerine vaaz veriyor. E, tabii ayet falan veremez. Şimdi bu sohbette e, bol miktarda da hadis var. Hadis ilmi böyle bir şey arkadaşlar. Kıçınızı kaç taşla sileceksiniz? elli tane hadis bulursunuz. Nasıl taharet olacaksınız? Ama adalete gelsin, adaletle ilgili başlık yok. Defalarca söyledim, yıllarca da söyledim ve söyleyeceğim de. Hadis konu başlıkları arasında adalet diye başlık yok. Gusül var, taharet var, abdest var, ezan var. Adalet diye bab yok. Konu başlığı yok. Şimdi bakın, adam konuyu hapşırmaktan açtı. Hapşıran cennete gidiyor. Çok hapşırırsan şeytandan oluyor. E sonra
Bazıları da kibardan hapşı diyeceğim diye ölüyor. Hıpşı. Elhamdülillah.
bak, millet nasıl gülüyor görüyor musunuz? Şimdi o karşısındaki gülen insanlar var ya, kimi oğluyla, kimi kardeşiyle, kimi babasıyla gelmiş. Ya burada bir Allah dostu var, bir cemaat var, gidelim şuradan iki sohbet dinleyelim demişler.
Yani gidip maç seyredeceğimize gidelim bir Allah kelamı dinleyelim demişler. Adamın anlattığı önden arkadan hapşıracağım. Bu kadar başladı. Mesele bu yani. Hapşır gitsin. Hapşırsan şöyle. Sonra aa, bitmiş. Video bitmiş. Neyse ben başa alayım arkadaşlar. Şöyle keyfini çıkartarak bir dinleyin baştan sona. elli birinci ayet.
Hazreti Osman radıyallahu anh hapşırdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki müjde sana ya Osman. Şu gelen Cebrail Aleyhisselam'dır. Allah Celle Celaluhu'dan bana haber getirdi ki hiçbir mümin yoktur ki peş peşe üç kere aksırsın da onun kalbinde iman sabit olmasın. Tirmizi Hakim'de geçiyor. Konuşurken aksırmak sözün doğruna işarettir. Ben şimdi burada bir şey konuşuyorum. Yusuf hapşırdı. İşte bu kadar doğru dersem yalan çıkmam. Taberani Hakim'de geçiyor. Dua ederken aksırmak duanın kabulüne işarettir. Aksırınca elhamdülillah diyen göz ağrısı görmez Taberani. Bundan sonra hapşırınca bu niyetle elhamdülillah deyin, o gözlüğü çıkartıp atarsınız. Bak haberiniz olsun. Ama yakin lazım ha. Hoca ben yaptım olmadı, senin yüzünden gözlüğü kırdım demeyin bana sonra. Üç defadan fazla aksıran nezle olmuştur demektir. Ebu Davud. On kere hapşırdım elhamdülillah evliya oldum demeyin sakın ha. Kuvvetli aksırmak da şeytandandır. Yavşu. Bazı da kibardan hapşı diyeceğim diye ölüyor. Hıpşı. Elhamdülillah.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar durum bu. Şimdi buradaki alacağınız ana fikirler nelerdir? Buradaki ana fikirleri anlayabilmeniz için e, bu adamların sohbetlerine katılıp bunlara canlı da şahit olabilirsiniz. İki seçeneğiniz var. Ya aklınızı kullanırsınız, hakikati anlarsınız ya da aklınızı bu adamlara teslim edersiniz. Bunlar sizi hapşırta hapşırta mahşere götürür ama ondan sonrası tahmin ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ana fikir ne? Ankebut suresi elli birinci ayet. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.